Şimdi bugün biraz kariyer konuşalım. Şimdi kariyer dediğimiz şey aslında ucu bucağı olmayan bir konu ama özellikle kariyer yolculuğuna baktığımız zaman özellikle biz beyaz yakaların veya mavi yakaların veya gri yakaların herkesin kendi hikayesi var. Ama bu kariyer yolculuğunda bazılarımız biraz daha başarılı, bazılarımız biraz daha belki de istediğini elde edemiyor. Burada acaba bu kariyer yolculuğunda başarılı olan kişilerin böyle farklı yaptığı nedir? Onların böyle bir kritik başarı faktörü nedir?
Bence bir insanın kariyer yolculuğundaki en önemli faktör, onu başarıya götüren içsel motivasyonu. Kendi içsel motivasyonu sağlayabilen insanlara baktığımız zaman siyasette, sporda, iş dünyasında başarılı olduğunu görüyoruz. Şimdi üç tane aslında motivasyon faktörü var. Bunlardan bir tanesi fizyolojik faktörler. Yani acıktığımız zaman gidip yemek yiyoruz örneğin. İkincisi ise dışsal faktörler. Yani duyduğumuz takdirler, bir takım iyi sözler, alkışlar, bütün bunlar bizi motive ediyor ama bunlar hep dışa bağlı.
Doğru.
Bir de içimizden gelen bir işte motivasyon unsuru var. Buna içten yanmalı da diyorum. İçten yanmalı olmak, kendi iç motivasyonu sağlayabilmek, iş dünyasında başarıya gitmek için ve o yolculukta her daim kalabilmek için son derece önemli. Bence içsel motivasyonu sağlayabilmek diğerlerinden bir adım daha öne çıkan önemli bir özellik.